Evet, bu arada bir hatırlatma da yapalım. Şimdi ayrıca bir CS dosyası da kullanabilirsiniz jQuery'lerinizi, kodlarınızı yazmakta. Tabii şu ana kadar ben hep jQuery kodlarını script etiketleri arasına yazdım. Bunun yerine öncelikle tabii ki jQuery bağlantınızı yapıyorsunuz. Ardından ikinci aşamada şuradaki olduğu gibi bir JavaScript dosyasını buna bağlayabiliyorsunuz. Burada hem JavaScript kodlarınız hem de jQuery kodlarınız her ikisi de birlikte çalışabilir. Burada şunu da söyleyeyim. Her ne kadar şu ana kadar select işlemini, seçim işlemini bu şekilde yazsak da burada JavaScript kodlarını da çalıştırabilme şansınız var. Yani sonuçta bu jQuery kendine ait bir yapı ama bu yapının içinde JavaScript'te çalışabilir. Onu size söyleyeyim. Bu açıdan da arkadaşlar JavaScript'teki tüm özellikler buraya yansımış durumda.